Gayyir şeybeke bil asferi evil ahmer. Bu saç ve sakal hususunda ya sarıya ya da kırmızıya değiştirin buyuruluyor. Vahdiris sevat imtisalen li emrir Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin mübarek emirlerine riayetle siyaha boyamadan çekinin buyuruyor. Vahdir es-sevat imtisalen li emrir Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Bu siyaha değil de kına olsa gerek bu sarı derken daha ziyade kına ve kırmızı, sarı gibi. Kün nazifen fi mazharike ve libasike. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huyları olarak geçiyor. Kün nazifen. Temiz olun. Mübarek vücudu alileri zaten nurdur onun. Ama temiz olun. Cuma günleri gusül, abdesti almak, bu tıraşları yapmak, koltuk, etek tıraşlarını yapmak, bıyıkları fazla uzatmamak, dudağın üzerine dökülmemesini sağlamak, kaş gibi, bıyıkların kaş gibi olmasını tavsiye ederler. Kaş gibi. Ne böyle jiletle iyice kazımak, ne de fazla uzatmak, kaşlar gibi. İşte sakalınızı uzatın, bıyıklarınızı kısaltın buyuruluyor. Kün nazifen fi mazharike ve libasi. Elbiseniz de temiz olsun. Bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir kabrin yanından geçiyordu. Buyurdular ki bunlar sizin bildiğiniz gibi büyük günahlardan dolayı azap görmüyorlar. Bunlardan bir tanesi küçük abdeste, idrarda sıçrantılardan çekinmiyordu. Ondan dolayı buyuruldu. Ne olacak? O sıçrantılarda iyice artık pantolonun ne giyiliyorsa yukarıya doğru çekilmesi gerekir.
Bir de nemmam, Allah korusun, kovculuk yapmasından dolayı buyurdu. İşte bir yerden diğer bir yere laf taşımasından dolayı azap görüyor. Tukayyid bi lafzı selamil varid fi sünne ve huve esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şimdi sabahul hayır ve akşam için hayır deniliyor ya, ehlen, merhaben. Evet, bununla birlikte asıl evvela yapacağımız Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bunu diyeceğiz. Ondan sonra artık hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar sonra ifade edilir. Tukayyid bi lafzı selamil varid fi sünne. Sünnette geçtiği üzere buyuruluyor. Sünnette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adeti seniyeleri Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Böyle dersiniz. Artık ondan sonra ehlen ve sehlen denir ama selam verilmesi lazım. Bu Suriye'deki alimlerde gördüğümüz, onlar cemaatine ara ara tabi selam verdikten sonra ehlen ve sehlen, ehlen ve sehlen diyorlar. Bu kelimeyi çokça kullanırlar. Eksir minesselami inde'd-duhuli vel huruci vel likai fil esvak. Sokakta olsun, başka yerlerde olsun, gerek sokakta gerek yalnız uygun yerlerde, uygun yerlerde eksir minesselam inde'd-duhuli vel huruc vel likai fil esvak. Sokakta karşılaşmış. Karşılaşınca Esselamu Aleyküm diyor. Bir eve dahil olduğunda veya bir cemaate dahil olduğunda Esselamu Aleyküm diyor. Çıkarken de Esselamu Aleyküm diyor. Ehibbe linnâs mâ tuhibbu li nefsik. Kendiniz için arzu ettiğinizi din kardeşiniz için de arzu edin. Siz kendinize nasıl iyilik istiyorsanız kardeşinize de aynı iyiliği gösterin. Her hususta ısbir ala eden nasi ve samahum hatta yusamihukallah.
Isbir alâ nas. İnsanlardan gelen sıkıntılardan dolayı feryadu figan göstermeyin. Sabırlı olun ki siz iyilik yapacak olursanız, yani yumuşak davranırsanız Allah da size şefkatle ve rahmetle muamele buyurur. İkbilin nasiha min kulli insanin vahzerir reddeha. Eğer size bir nasihat, bir irşat, bir tavsiyelerde bulunuyorsa insanlar, bunu kabul edin. Yani ben dinlemem demeyin, biliyorum da demeyin, dinleyin, kabul edin. İkbilin nasiha min kulli insanin. Kimden olursa olsun nasihatleri dinleyin, kabul edin. Onu reddetmekten, dinlemem demekten de sakının. Kün şücca'an ve kulil hak velev ala nefsik. Kün şeca'an. Çok düşmana karşı çetin olun. Onlara karşı cesaretli olun. Korkak olmayın. Kendinize de olsa, mesela aleyhinize de olacak olsa hakkı söyleyin. Hakkı söylemekten çekinmeyin. İsta'mili sivak fehuve müfidun cidden. İstamel sivak, misvek kullanın, cidden bu çok faydalıdır buyuruluyor. Bu diş etleri için de faydalı, diş için de faydalı. Bunun faydaları kitaplarımızda bir hayli ifade edilir, anlatılır. Mesela onun bir parçası dahi mideye gidecek olsa zarar vermediği de ifade edilir. La siyema inde salah. Her namazda da kullanırsınız. Bazı gördüğümüz güzel insanlar var. Kullanıyorlar. Onu güzel muhafaza ediyorlar. Namaza başlarken dişlerini misvekliyorlar. La terudde tîb. Böyle bir esans ikram edilecek olursa onu reddetmeyin. Ve namazda da kullanın. Evrat ve ezkarınızda da kullanın.
İkra'il Kur'an bi fehmin ve tedebbürin. Manasını düşünerek, anlayarak, Kur'an'daki kelimelerin haklarını vererek Allah'ın kitabını okuyun. Ve esmi'hu min gayrik. Başkasından da Kur'an-ı Azimüşşan'ı dinleyin. Sükutu tercih edin. Ve la tukthirul kelam fehuve müseccilun aleyk. Bu çok konuşmalardan mesela yersiz konuşmayın buyuruluyor. Lazım olan kelimelerde bile dikkatli olun. Çünkü bu bellidir. Kişi konuşmalarında kötü sözler söyleyecek olursa hadis-i şerifte yüzüstü cehenneme gider diye buyuruluyor. Bu diyor belli olduğu için artık bunun üzerinde diyor konuşmaya gerek yok. Hep hayırlı sözler söyleyin ve sükutu da iltizam edin. Gazaptan kaçının. Bu size gazap içinizde kanın kaynamasına sebep olur. Ve hıncınızı almak için çok kötü muamelede de bulunabilirsiniz. Sonra da bin pişman olursunuz. Aman ha gazap etmeyin. Ve izâ gazibte festaiz billah mineşşeytanirracim. Eûzu billahi mineşşeytanirracim deyin gazaplandığınız zaman. Çünkü iki kişinin çekişmesinde aleyhissalatü vesselam Efendimiz ben bir kelime biliyorum buyurdu. Eğer onu söylerlerse bunların gazabı kalmaz. Eûzü Besmele'yi tavsiye buyurdular. Eğer ayakta ise otursun buyuruyor. Kan deveran ettiği için eğer ayakta ise otursun. Oturuyorsa geçmediğinde yan üzeri böyle yatsın. Daha da geçmezse abdest alsın. 2 rekat namaz kılsın buyurulur. La teteahhar an salatil cemaati fil mescid. Mescitte cemaatle namaz kılmak hususunda geç kalmayın. Vaktinde namazınızı eda edin. Nem bakiran ve steykiz bakiran lil ibade vel içtihadi vel amel.
Akşam çokça beklemeyin. İbadet ve taat için nem bakiran. Yatın, istirahat edin. Vesteykiz bakiran lil ibade ve ta'a vel içtihad vel amel. İbadet için, taat için erken de uyanın. İhzaril buhul. Cimrilikten de sakının. Fehuve mekruhun minallah ve nas. Çünkü cimriliği Allah'ımız da sevmez, insanlar da sevmez. Kötü bir sıfattır. İrhamil insan vel hayvan hatta yerhamekallah. İnsana da merhamet edin, isyandan kurtulması için çalışın. Hastalığında vesaire sıkıntısında koşun. Hayvanlara da acıyın ki Allah da size acısın. La tukthirul mizah ve la tegul illa sıdk. Böyle şaka ve latifeleri çoğaltmayın. Çoğaltmayın. O sizin değerinizi de düşürür. Ancak şaka ve latifelerde hakkı söyleyin. Hak olan sözler olsun. İnsanlardan yüz çevirmeyin ve sözün tatlısını söyleyin. Tatlı kelam edin demek. La tegul su'en ve la tef'alhu. Kötü söz söylemeyin ve kötü de iş yapmayın. La tantik bi bizâin ve la cefain. Çirkin söz, tatsız bir söz söylemeyin, cefa da etmeyin, eza da etmeyin. Ve la kelame fahişun ve la mazihan. Böyle yersiz söz, çirkin söz, bunu anlatmaya gerek duymuyoruz. Gönlünü insanın tırmalar. Biçimsiz sözler söylemeyin buyuruluyor. Alaya da almayın insanları. Ademür rıza bil methi zaid. Böyle medihte de, böyle insanlara övgüde de aşırı gitmeyin. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz İsa Aleyhisselam'ı uçurdukları gibi beni de uçurmayın, Allah'ın kulu ve Resulü deyin buyuruyorlar.
La tetekebber anil ekli alel arz. Yer sofrasında oturmaktan da kibir etmeyin. Ne bulursanız onu yiyin. Vel iktifâ'u bi galili ta'am. Yemek çeşitlerini araştırmayın. Yemek çeşitlerini araştırmayın. Az çok neyse yiyin. Allah'a da hamd edin buyuruluyor. Elbis ahsene thiyâbelleti indek. Yanınızda ne varsa elbise olarak güzelini giyin. Ne varsa la siyeme vakte salah. Bilhassa namaz vaktinde temiz elbiselerle mescide gelin. Vel a'yat, bayramlarda ve toplantılarda perişan bir şekilde de giymeyin, düzenli giyin. La teteahhar an gadai haceti ta'if vel miskin vel mer'e vel meşi ma'ahum fi gayri tekebburin ve la istinkafin. Böyle fakirin, yoksulun, kim olursa olsun onların ihtiyaçlarını gidermekte de geç kalmayın. İhtiyacını anında gidermeye gayret edin. Ve insanlarla yürürken önde yürümeyin. Beraber yürüyün. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz arkadan cemaat gelirken onları beklemiş ve beraber yürümüşler. Sizin ayak seslerinizden belki kalbimde değişiklik olur mu düşüncesiyle ki bize öğüt vermiş oluyor. Terkü't te'nib ve ta'nif li hadimik. Böyle hizmetçileriniz olsun, kim olursa olsun kınamayın ve ayıplamayın. Ev zemilik, ev veledik, gerek çocuğunuz olsun, gerek iş ve yol arkadaşınız olsun, ev tilmidik, öğrenciniz olsun, ev zevcetik, hanımınız olsun, İze gassara fi hizmetik. Yani hizmetinde yapmış olduğu işlerde ne de onları ayıplamaya kalkmayın, rencide etmeyin.
İtfa'is seyyi'e elleti kad tusibuke min ahadin bil hasene. Kötülüğü iyilikle defedin. İtfa'i seyyi'e, bir kötülük olduğu zaman siz o kötülüğe karşı ona mukabil kötülükte bulunmayın, iyilikte bulunun. Bi en ta'fu anil müsi, yani bağışlayın yapmış olduğu yanlışlıktan dolayı onu sorguya çekmeyin ve ayıplamayın, onu ayırıp defte etmeyin buyuruluyor. Yani güzel nasihatlerde bulunun. İhfaz savtek, sesinizi fazla çıkarmayın. Gerek sokaklarda, mescitlerde ve toplantı yerlerde o toplantıya uygun muamelede bulunun. Herkes sükût edip otururken siz de sükût edin, bağırıp çağırmayın. Ütrükül fuhş, kötü hal ve hareketleri yapmayın. Bunu demekten insan hicap ediyor. Yani o kötü sözleri söylemeyin, terk edin. Her söz ve fiil ki kötüdür, ona katiyen meyletmeyin. Ettehalli bi ahlakir Resul sallallahu teala aleyhi ve sellem. Efendimizin güzel ahlakıyla ahlaklanma hususunda bu ayın Rebiül Evvel ayı, Efendimizin doğum ayı olması münasebetiyle ifade etmiş olduk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.